Merhaba arkadaşlar. Dikiş teknikleri ve moda tasarımı ikinci dersime hoş geldiniz. Bugün sizlere kalıp elde etme tekniklerinde kalıplarda kullanılan malzemelerimizi anlatacağım. Biz kalıp elde etme tekniklerinde özellikle kendi ölçülerimize göre her türlü kıyafetlerimizin kalıplarını çıkarırken eşel kullanırız. Biz bu eşelleri A dört kağıdına kendi ölçülerimizi kullanarak, eşel demek cetvelin, metrenin küçültülmüş halidir. Biz bunları bu şekilde ölçülerimizi kullanarak A dört kağıdında minyatür çalışmaları yaparak kendi ölçülerimize göre kalıplarımızı çıkarırız. Bunları çıkarırken de çeşitli destek aldığımız pistole adında cetvellerimiz vardır. Arkadaşlar bu cetveller de özellikle yaka oyuntularında, kalça kavislerinde, kol oyuntularında, pantolon fermuarı yerlerinde, her türlü kavis olan yerlerde kullanmak amaçlı kalça kavisleri şeklinde üç boyutlu pistolemiz vardır. Bunları kalıp çıkarırken kullanmaktayız. Diğer büyük kalıplarımızı çıkarırken de kullandığımız daha büyük rigalarımız vardır. Rigalarımızı şimdi size tanıtacağım. Rigalarımızda e, metre halinde yarım metre olan şekilde e, bunları düz boy ipliği olan yerlere getirerek bu şekilde düz boy ipliklerinin düzgün bir şekilde dikilmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Ayrıca bu yan taraftaki kaviste de kalçamızın kenarlarındaki kavislerde de e, kullanırken eteklerimizin yan kısımlarının da düzgün bir şekilde kavisli yan şekilde düzgün bir şekilde çizilmesini sağlar. Diğer bir şekilde de kol oyuntularımızı kullandığımız bir riga var. Bunları kol oyuntusunda olsun, bakınız, yaka oyuntularında olsun, pantolon fermuarları, etek fermuarları, kot, tak, kot fermuarlarının olduğu yerlerde de bu ön taraftaki çizgilerin muntazam olup daha muntazam dikmesini sağlamakta kullandığımız bir cetveldir, rigadır. Bunlar da arkadaşlar yine aynı şekilde kol evinde, bel e, kavislerinde, bakınız bel kavislerinde nasıl güzel tam yerine oturuyor. Bunu bu şekilde koyduğumuz zaman diğer tarafta da kalça kavislerinde de yine aynı şekilde bakınız. Aynı şekilde keza yine e, gösteriyoruz, kullanabiliyoruz. Bunu da yan e, kavislerimizde, bel kavislerimizde bakın arkadaşlar belimize oturt, belimizin kavisini yaptık. Kavisi yaptıktan sonra bele kadar geldikten sonra rigamızı tekrar çevirip kalça kısmımızdaki kavisi yaptığımız zaman bakın gördüğünüz üzere çok rahat kalıbımızı çıkarmak için kullandığımız cetvel takımlarını görmüş olduk. Bir dahaki dersimizde buluşmak üzere. Görüşmek üzere. Bye.